Arkadaşlar herkes burada. Şu masanın üstünde kırmızı çantada makas vardı. Kim aldı?
Oh, ben de unuttum. Herkes kendi napırını alsın.
Kim aldı makas?
Evet, MECİ yemek molasında Gökmen. Bugün tarih yazdınız. İleride torunlarınız bunu okuyacak.
Ne oldu da
Çok acıkmış Yücel, çok.
Burada en son Mesut başladı.
Hasta olmak yok.
Ali amca itfaiye getir. Hortumla yakalayalım.
Kolay gelsin efendim. Bugünkü MECİ harikaydı. Tarih bunu yazacak ve ileride torunlar okuyacak. Evet, bence de. Bence de.
Ama bir dahakinde en az
Semra harikasın canım.
Tabii.
Aldılar. Ama çok dikmiş burası. Vallahi harika iş başardınız ha.
Bir de bir şey yapacak. Özel nedir? Her
Evet. Yemeğe gel sen de.
kişi görevlendirecek etrafındaki insanlar sen.
Tamam. Tamam canım. Tamam.
Mahalle Öyle olursa.
Tamam. Evet. Evet. Hadi kolay gelsin. Aşağıdakiler kimler? Gülil. Nasılsın Yücel? Duyguların neler? Tarih seni yazacak. Merhabalar. Ne istiyorsun? <laughs> Canım benim, sen ne istersen her şey senin olacak. Fatma Acar. Bence hepsi harikadır çünkü içinde sevgi var. Değil mi? Herkes gönülden destek verdi. Daha güzel şeyler inşallah bir dahaki sefere. Canlarım benim. Bir başkanın yanına gideyim bakayım ne diyecek. Evet, duygularınızı alalım efendim. Arkadaşlar sizi izliyor.
Öyle mi? <laughs> Valla çok önemli bir dayanışma günü.
Müthiş bir şey, evet.
Valla eğer dayanışma, toplumsal dayanışma olmamış olsaydı beni hiçbir yere götüremezlerdi.
Götüremezlerdi.
3 gündür bel fıtığım da var, az da olsa dinlendim. Özellikle katılmak için Ve zevkle hiç yorulmadan çalışıyorum.
Bugüne, evet. Çalışıyorsun. Seni kutluyorum. Herkesi kutluyorum. Tarih bugünü kesinlikle yazacak. Evet, Sayın Kent Konseyi <laughs> arkadaşım. Evet.
Sezonu bitirdik.
Ya gerçekten büyük bir dayanışma var. Yani başından beri biz bu yerel yönetmeye talip olduktan beri söylenen bir kelime vardı. MECİ. O MECİ, İmece bugün gerçekten vücut buldu burada.
Kesinlikle.
Yani 50-60 tane belediye çalışanları da var ama onun dışında da 50-60 tane gönüllüyle birlikte ki buradan elde edilecek gelir yine işte ihtiyaç sahiplerine, öğrencilere, sokak hayvanlarına.
Halk, evet. Evet. Evet.
Ve bu müthiş bir dayanışma. Yani hayat böyle güzel.
Kesinlikle katılıyorum. Sen tam tarihi yaşatıyorsun, tablan var ve tütün sarıyorsun gördüğüm kadarıyla. Bu da harikaydı. Bunu da yad ettik. Güzel.
Öyle başladı Fındıklı'nın süreci. Öyle kolay değildi. Ondan sonra bir şey söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, Sayın Başkanım.
Efendim ablacığım.
Belin çok sağlam değil ama ayakta görüyorum seni.
Doğru söylüyorsun.
Kuşakla sanıyorum. Evet.
Ne yapalım?
<laughs> Alalım duygularını.
Bu mecbur
İnsanlar senin açıklamanı bekliyor.
Yok. Yani benim ne açıklamamı bekliyor? Ben değil, tarih yazan buradaki var olan çalışanımız, vatandaşımız hepsi yani tarih yazan sizlersiniz, ben değil yani.
Tarih yazıyorlar, evet.
Ben sadece bir nefer. Öyle diyeyim.
Ben bu gece hiç uyumadım inan ki. Bugünü, bu anı bekledim. Bütün herkes, buraya gelemeyen herkes de bir şeyler yapmak istedi.
Ne güzel, ne güzel.
Bu gerçekten dayanışmayı.
Şimdi burada özellikle Osman abiye teşekkür etmek lazım. Çünkü hani bu araziyi bize bağışladı. Yani 5 ton çay olsa 17-20 bin lira bir sürgünde.
Evet.
Toplam 3 sürgünde 40-50 bin lira bağışta bulunmuş oldu.
Hem sosyal, sınıfsal, mesele sınıfsal.
Evet.
Biz de zaten toplumsal ve sosyal işlevlerinde kullanacağız dedik.
Yönetilen midir, yöneten midir?
Evet.
Yani şu anda sokak hayvanları rehabilitasyon merkezi yapıyoruz.
Mesele yönetilen
Evet.
Yani veya tarım işinde kullanırız veya
esneklik,
Kullanacağız.
gençlere burs olarak veririz.
hoşgörü,
Evet.
Bunu yine şey olarak yürüteceğiz değil mi?
İkiler farklı olur. Değil mi? Ama
Kurul sen gel, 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 sen de konuşacaksın.
Ederim. Hiç öyle bir şey yok. Doğallık öyle olsun. Siz söyleyin şeyine.
Evet. Asıl emektarlar sensin. Bak elinde makasla.
Güzel bir katılım. Yani hem belediyemize destek hem toplu olarak eski usul imeceyi tekrardan canlandırabilmek güzel bir olay.
Bir anahtarı ver de. Şu aynayı kırmışlar ama onu otomatiğe alacağım. Bir şey olmuş yani.
Bizim de katkımız olduysa ne mutlu bize.
Helal olsun, helal olsun. Bu ruhu, bu güzelliği bugün burada yaşatan, düşünceleriyle katkıda bulunan herkese helal olsun.
Herkesin eline sağlık. Emeği geçen herkesin eline sağlık.
Teşekkür ediyoruz. Çok mersi. Evet Mehmet Bey, sen de bir şey söyle.
Etik değerleri farklıdır. Farklı olur.
Güzel bir dayanışma örneği.
Ya farklıdır, farklı.
Bunu daha önceden de sizinle konuştuk.
Bir yıldır devam ediyor.
Yok, yok.
Çaya da girdi.
Makas senin.
Çok güzel, her
Siyaseten.
Ama öncelik şey
konuda böyle birbirimizle dayanışarak daha güçlü bir ilçe, daha güçlü bir Fındıklı, daha güçlü bir toplum yaratmaya örnek olacaktır yani.
Ya orada masanın üstünde makas vardı. Kim aldı bulamıyorum bak. Makası bulamıyorum ya.
Kesinlikle inanıyorum. Dayanışmanın en güzel örneği bence.
Evet. Yani burada getiri de çok önemli değildir. Yani bu dayanışmayı yitirdiğimiz, eskiden beri olan yitirdiğimiz dayanışmayı kazanmak büyük bir, büyük bir kazançtır yani.
Değeri yeniliyoruz. Evet.
Getirisi de çok önemli değildir ama bu dayanışmayı topluma yerleştirmek, En önemlisi bu.
Evet. Kazan. Hatta bence 3 kuşak önceki örnek dayanışma sergiliyor bugün, değil mi?
Evet, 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 evet.
Bu aradaki kuşaklar bunu yaşamadı.
Belki birbirini tanımayan arkadaşlar var burada birçoğumuz, tanımayanlar.
Aynen, aynen.
Ama aynı amaç peşinde. Ne güzel yani.
Birlikteliği sağladık.
Evet.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz bizi burada toparladığı için.
Teşekkür ediyoruz. Evet. Başkanımıza, işte bunu bize sunan Osman Bey'e teşekkürlerimizi sunuyoruz.
O, sunan Osman Bey'e, evet, evet, evet canım, teşekkür ediyorum. Kadirhan,
Evet Fatma abla.
senin mesajın çok önemli.
Yani
Çok önemli. İşte görsün Türkiye, değil mi?
sürecimiz sadece yerel yönetim süreçleriyle değildi. Aslında Fındıklı'nın talepleri referandum döneminden başladı.
Değildir. Evet.
Birlikte ortak akıl üreterekten bir yerel belediyecilik, toplumcu belediyecilik dediğimiz anlayışı nasıl inşa edebiliriz'i düşündük hep.
Evet.
Evet, 2019 Mart seçimlerinden sonra farklı bir belediyecilik anlayışıyla bunun başını MECİ çekti.
Evet.
İmece dedik, MECİ dedik. Geleneksel kültürümüzü yaşatabilecek noktada siyasi çalışmalar da böyle gelişti. Farklı bir belediyecilik anlayışı, siyasetin çok angaje olmadığı, çok baskın olmadığı bir belediyeciliği nasıl yapabiliriz noktasındaki bir yılda bugünkü yapılan bu meciyi ben hepsinden çok daha anlamlı buluyorum.
Kesinlikle.
Yani eski geleneksel meciler, işte ev yapmalar, ağaç taşımalar, taşla yapılan işler tabii ki eskiden zordu. Meciye ihtiyaç vardı ama şimdi ekonomik şartlar bunu belki insanların dağınık şeyleri bunu çok yerine getirmiyor. Fakat bu çay toplama mecisi şu ana kadar yapılanların en anlamlısıydı. Ve şimdiden sonra da büyüyerek de devam edeceğini düşünüyorum.
Bence de.
Yani ben de evet bugün bu meciye ortak oldum, ortaklaştım. Bu araziyi bizimle birlikte meciye ekonomik olarak katkısı olan beyefendiye de teşekkür ediyoruz. Sonuçta buradan bir iş çıkacak. Belki bilmiyorum belediyesinin tasarruf hayvan barınağına mı kullanır, yoksa engelli derneğine mi kullanır bilemiyorum.
Evet.
Veya Hayati Parkı'nda bir şeye mi kullanır bilemiyorum ama sonuçta bir kamusal alanda halkın kullanımına açık bir buradaki geliri mutlaka kullanacaktır.
Her türlü bulsa da kullanır, evet. Aktaracak ve hesabını verecek zaten.
Başkanın da bu girişimine, belediye başkanımızın bu girişimini tebrik ediyorum.
Evet.
Ve bizler de sürekli yanında ve destekçisi olarak mecimize devam edeceğiz ve mücadelemizi büyüteceğiz Fatma abla.
Evet.
Bu kadar.
Kesinlikle teşekkür ediyorum.
Hasan abi sen de bir şeyler söyle.
Siz bir şeyler söyler misiniz?
Söyle ne söylesen iki kelime söyle.
Fındıklı'nın güçlü abisi.
Söylenenlere katılıyorum. <laughs> Hep ortak işler.
<laughs> Evet. Yıllar sonra Fındıklı'ya gelip böyle bir doğallığın içinde kendini bulmak nasıl? Çok güzel.
Fındıklı'dan ayrılırken zaten geriye baktığımda hep o meci tadı kalmıştı. O eskilerimizin, büyüklerimizin anlattığı o işte.
Hesapsız, koşulsuz yardımlaşma, dayanışma.
Katkı, evet, Dayanışma.
Onu işte bir vesileyle oluşturan, bize bu şansı tanıyanlara işte teşekkür ediyorum.
Ediyoruz.
Ben de onur duyuyorum böyle bir halkanın bir parçası Emektarı
olarak. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Hasan konuştu, konuştunuz. Evet. Evet gençlik, ne yapıyorsunuz burada bakayım?
Yemek yiyoruz abla.
Bak ekmeklerini paylaşıyorlar. Yemeklerini paylaşıyorlar, görüyor musunuz? Zafer, genç olarak ne diyorsun? Belki 3 kuşak öncesi böyle meciler olurdu. Buna tanık olduğun için mutlu musun?
Biz her zaman böyleyiz abla. Her zaman da böyle olmaya devam edeceğiz.
Peki, kutluyorum sizi. Başka? Osman?
Ben yemek yerken konuşmam.
Oo Alihancığım, nasılsın gülüm?
İyiyim hocam.
He? İyiyiz, teşekkür ediyoruz. Nasıl gidiyor?
Çok iyi. Hep birlikte girdik, bitiriyoruz. Gerekeni yapıyoruz.
Gerekeni yapıyoruz. Söz verdiğimiz gibi değil mi? Fındıklı için her şeyi yapmaya hazırız. Evet. Teşekkür ediyoruz. Sonra türkü de söyleyeceksiniz herhalde.
Zaten ara ara patlıyor aşağılarda.
Güzel, güzel. Evet gençlik, siz bir şey söyler misiniz?
Ne söyleyelim? Çok güzel bir imece var. Biz de destek oluyoruz.
Teşekkür ederim.
Böyle bir tuzluk bir yer bulsam da birazcık yapsam.
Eser'in yanına gideyim. Saklama saklama. <laughs> Burada her şey mübah. Afiyet olsun. Bakın ekmeklerini paylaşıyorlar Meci'de. Evet, buradaki gençlerin yanına gelmek istedim. Maalesef şartlar bu. Arabaların üstünde, yerlerde oturarak ekmeklerini paylaşıyor arkadaşlarımız. Ama gençlik bugün gerçekten tarih yazıyor. Eser, ne diyorsun?
Çok güzel her şey. Devamlı.
Böyle bir tecrübeyi yaşamak da bize çok şeyler katıyor.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Yapanlardan tekrar bekleriz her hafta sık sık.
İnşallah. Mehmet yok mu? Sarma istiyordu.
Mehmet babası hasta, Trabzon'a gitti.
Uf, geçmiş olsun.
Ameliyat olacak.
Tamam, geçmiş olsun. Peki, teşekkürler. Siz harikasınız. Evet, emekçilerimiz ekmeklerini paylaşıyorlar. Afiyet şeker olsun. Afiyet şeker olsun canlarım benim ya. Vallahi.
Şartlar zor geçiyorum tabii. Evet gençler, düşüncelerinizi almak istiyorum. Özgün, gençlik
Tamam. Öncelikle emeği geçen herkese teşekkür ederiz hocam.
ne diyor?
İmece ruhunu yaşatmaya çalışıyoruz. Biz de gençlik olarak buradayız.
Hiç daha önce böyle bir İmece'ye katılmış mıydın?
Ya, İmece bu kadar yoğun ve kalabalık değildi tabii ama yine de kendi aramızda arkadaşlarımıza gidip geliyorduk. İmece ruhunu burada yaşatmaya çalışıyoruz. İmece'den güç doğar diyoruz.
Evet.
Ve birlikte herkesi de İmece'ye davet ediyoruz.
Kesinlikle. İmece ile çok işler başarılıyor değil mi? Tolga.
Ben acım hocam.
<laughs> Kaçma Feyz Bey. <laughs>
Hocam ben acım, gözünü seveyim.
Var mı gönülden konuşmak isteyen?
Gönülden
Size helal olsun, helal. Helal olsun, helal. Sevdiniz, beğendiniz mi? Burada böyle yeniyor ama emeği geçen, bu yemekleri hazırlayan Kadın Meclisi'ne, Gençlik Meclisi genç kızlarımıza yürekten, gönülden teşekkür ediyoruz.
Yaşar abi. Nerede yıkım
Ayşem, nasılsın gülüm?
Buluyorum. Şimdi Yaşar bulursam anahtar bulacağım. Pardon.
Nasıl? Sen var ya, senin emeğine sağlık. Canancığım, çok mu yoruldun bir tanem? Nasılsın? Ne diyorsun bugün için? Canım benim, memnune. Çok yokuş.
Açtım Berrin.
<laughs>
Neredesin?
Çok yokuş değil mi?
Özgür. Bu poları da koyuyorum.
Canım benim, Ayşe'cim sen konuşacaksın.
<laughs> Ayağına düşmesin. Ayağına.
Öteki Ayşem nerede? İki Ayşe de sende. Emine pardon, doğru ki ben Emine'yim. Evet, dinleyelim sizi.
Ne konuda?
Bu MECİ konusunda bugünü anlamı, önemi.
Bir şey oldu. Bir şeyler hatırlattı, eski günleri hatırlattı. Ona yardım etmek daha güzel bir şey.
Değil mi Duygu? Ruhumuz doydu bugün bence.
Ben hastayım bak. Bugün bizim hem de çay anın günü değildi. Duyduğumuzda hasta olsam bile gece yatamadığım halde dedim bu şey istemiyorum dedim, geldim.
Gideceğim. İstemedi. Yüce gönüllü kadınlarımız, helal olsun size.
Çok güzel ve çok güzel de topladık.
Evet, evet. Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Bunu da sağlayan başkanımıza da
Teşekkür ediyoruz. Evet, bu ruhu bize yaşatana. Ayşe'cim sen?
Ne diyeyim? Harika bir ortam, harika bir olay. Bundan daha ötesi olur mu? Çok güzel.
Bence bugün burada olmayanlar çok şey kaybediyor değil mi? Afiyet şeker olsun, emeklerinize sağlık. Var mı konuşmak isteyen? Filiz. <laughs> Sen de mi atsın Tolga gibi? Ya doymadın mı tatlım? <laughs>
Kendimiz için değil, kentimiz için.
Kentiniz için yiyorsun, anlaşıldı. Ay helal olsun ya. Ne diyeyim? Parmak kaldırsın. Geleyim. <laughs> Parmak kaldırsın konuşmak isteyen. Sıla.
Merhaba.
<laughs>
Herkese merhaba.
Evet, bu da merhaba desin bize. Bulut da burada. Ay Bulut da Meci'ye katıldı. Bakın nasıl güzel bir şey Allah'ım.
Arabayı görünce var ya, dedim ki bu dedim Orhan dedim.
Nasıl güzel.
Abi ateş var mı?
Evet. Merhaba, siz de bir şey.
Dondurma getirdik de.
Aa, teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Şükrü abi orada dağıtıyor.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Aha.
Evet, Şükrü Aksoy'a da teşekkür ediyoruz. Dondurmasının ile katkıda bulunuyor. Durum bu. Şu anda yemek molası. Evet, kültürümüzden bir şeyler aktarabildiysek ne mutlu bize.
Aha, ziraat da Ne getiriyor acaba?
Teşekkürler. Evet, ziraat odası da geliyor. Harika bir şey.